Evet, merhabalar. Ben Burdur Güzel Sanatlar Lisesi e, orkestra öğretmeni İsmail Duru. E, bugün Müzeler, Müzeler Haftası'nın e, son günü olan e, bir günde bize müzik dinletisi için müze müdürümüz ve İl Kültür Müdürlüğü e, böyle bir imkan sundular. Biz de burada mutlulukla e, burada bulunduk. Güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Öğrencilerimizin bu tarz etkinlikler daha da özgüvenle beraber iyi yerlere gelecek şekilde burada çalarak tecrübe kazanıyorlar. Bizim için, öğrenciler için çok güzel oluyor bu tarz etkinlikler. Biz burada olmaktan çok mutluyuz. Çok gururluyuz. Böyle bir ortamda çalmak bize daha da böyle özgüven veriyor, güzellik veriyor, güzel bir ruh veriyor. Daha nice konserlerimiz olacak. Burada on beş öğrencim vardı. Farklı e, enstrümanlarla. Çok sesli bir orkestra bu. E, Alaturka Türk müziği çok seslendirmesi yaptık biz. Aynı zamanda Batı esintileri de yaptık. Şöyle de diyebiliriz. Doğu ve Batı'yı sentezledik biz bu orkestrayla. E, iki bin on birden beri e, Burdur Güzel Sanatlar Lisesi'nde e, çalışıyoruz. Orkestra derslerimiz oluyor. iki bin on birden beri sayısız konserler verdik. İl içerisinde, dışarıda. Daha yeni Adana'dan geldik. Portakal Çiçek Karnavalı'nda e, çocuklarımızla beraber bir konserde yer aldık. E, dediğim gibi bu tarz etkinlikler bizi daha da böyle e, enerji veriyor, e, mutluluk veriyor. Daha da iyi yerlerde, çocukların çok daha iyi yerlerde olacağını düşünerekten etkinliklerimizin devam edeceğini söyleyelim buradan. E, saygılarımızı sunuyoruz.